Ben Squid Game.
Efe Bahçe.
Git. Çabuk Squid Game'e katıl sen. Katılmazsan seni döverim. Git şuradan. Ha ha ha. Ben kötüyüm. Beni bulamazsın hiçbir yerde. Sadece ben seni bulurum. Hey. Te, çabuk oyuna katıl. Sen katılmazsan seni öldüreceğim.
Robux me, my God. Robux me, my God. Robux me, my God. Robux me, my God. Robux.
Yüzümü göstereceğim size. Ayak. Git şuradan. Arkadaşlar. Bu Zeyno benim silahımı bozdu. Git.
Arkadaşlar bir dakika şey çekeceğiz.
Bakın burada ne var? Bu ne? Ne bu? He? Bu ne? Adını bilenler yoruma yazsın. Çünkü bilmiyorum, ben bilmiyorum. Bana hediye etti. Şarj kablosu da nerede bulunuyor? Hadi bay bay. Dur gerçek yüzümü göstereceğim size. Neyse. Hadi. Burada görüşürüz.